Siz hep böyle kaba mı davranırsınız misafirlerinize?
Yok. Birazdan daha iyi ilgileneceğim seninle. Hakkında ne kadar ince düşündüğümü o zaman anlayacaksın.
İskender, bırak artık şu psikopatı. İşimize bakalım. Ferhat Güler'i getirince buranın her santimetre karesinin kontrolümüz altında olmasını istiyorum. Ne kadar adamınız varsa arayın. Eli silah tutan herkesi buraya istiyorum.
Burası onun mekanı. Her yeri iyi biliyor. Takası başka yerde yapsak daha iyi olurdu.
Artık sabrım kalmadı Ömer. Bir an önce olsun bitsin bu iş.
Beni bıraksaydınız Ferhat'la gider, Güler Hanım'ın sağ salim geldiğinden emin olurdum. En sevmediğim şey beklemek.
Bence takası kabul etmeyecektiniz. Yanlış yaptınız. Kadın zaten kanser. İki bilemedin üç ay ömrü var. Ona karşılık Doğan Bozdoğan. Hakkınızı yiyorlar. Arayın abimi. Ben bir konuşayım. Bir şeyler daha versin.
Dua et. Güler buraya sağ salim gelsin. Yoksa senin o yılan dilini keser köpeklere yediririm.
Tatar. Tatar.
Tatar da seni özlemiş. Çıkarın. Bir sesini duysun Tatar.
Güler'i ver bana.
Sen de hiç telefonla konuşma adabı yok mu? Efendim, buyur. Hadi onu bilmezsin. Alo'yu da mı bilmezsin?
Eğer biraz daha uzatırsan burada kardeşine soracağım. O bana öğretir her şeyi.
Tamam tamam. Benim kardeşim biraz kabadır. Ben en iyisi Güler Hanım'ı vereyim sana. Öğretirse o öğretir.
Tatar. Niye dediğimi yapmadın? Niye öldürmedin bunları?
Şükürler olsun sesini duydum Güler. Sen artık bunları düşünme. Birazdan seni bana getirecekler. Sonrasını beraber düşüneceğiz.
Allah'tan benim karım yok Tatar. Benim böyle bir karım olsa her gün üç beş kelle getirmeden giremem eve. İşin zor.
Güler'in sesini duydum. Şimdilik kardeşin canını kurtardı. Ama istersen sabrımın sınırlarını zorlama Ferhat. Kardeşine biraz kıymet veriyorsan elini çabuk tut.
Hamza, halletmem gerekenler var. Burada kal.
Ömer!
Başın sağ olsun. Kendi acımızdan senin acını paylaşamadık. Ama duyunca çok üzüldüm.
Konuştuğumu anlıyor musun?
Problem yok.
Hedefim bu. Yalnız çok iyi korunuyor olacak ha.
Problem yok.